Evet, bugün Şifa Yıldızları sohbetine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz her gün böyle küçük küçük kahve sohbetleri yapmayı seçtik. Bizimle beraber olursanız mutlu oluruz.
Çok seviniriz.
Evet.
Bizim enerjimiz de size geçsin istiyoruz. Sohbetimizin enerjisi.
Evet Nadideciğim. Bu arada ben Hülya Özkan.
Evet Hülya ablacığım. Bir süredir bu yolculukta Hülya ablayla güzel bir tesadüfümüz oldu. Ben de kendini keşfetme yolunda 2 yıldır bazı eğitimlerle, işte yaşanmışlıklarla kendime bir şeyler katmaya çalışıyordum. Hülya abla zaten bu konuda duayen diyebilirim.
<laughs> Estağfurullah.
Kendine yani muhteşem muhteşem etrafındakilere fayda veren, sağlayan bir insan. Zaten yanına oturunca bile enerjisi geçiyor. Biz de dedik ki bu enerjiyi güzel bir şeyle birleştirelim. Madem karşı tarafa geçsin istiyoruz, madem insanlar da bundan faydalansın istiyoruz. Zaten buna yola çıkış amacımız buydu. Nasıl yapalım, nasıl yapalım? Oturduk, <laughs> başlayalım dedik.
Evet. Evet. Sohbetlerle başlayalım. Ufak ufak.
Başlayalım dedik. Evet, evet, öyle.
Evet, bugünkü konumuzu toksik ilişkiler üzerine kurguladık.
Hı hı. Belirledik. Hı hı.
Çünkü bu ara benim yaptığım danışmanlık hizmetlerinde de ve danışanlardan gelen aşağı yukarı 2 aydır toksik ilişkiler aslında altı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ha, toksik ilişkiler nedir dersen aslında zehirli ilişkiler ve gizli ilişkiler.
Evet.
Gizli gizli seni zehirleyen ilişkilerdir bunlar.
Ve farkında olmadığımız, <laughs> bünyeye alıp alıp niye böyleyiz dediğimiz.
Aynen farkında olmalıyız ve aslında normalleştirdiğimiz ilişkiler bunlar.
Evet.
Bu aileden gelebiliyor, işte sevgisiz büyüyen bir çocuk da olabiliyor, değersiz hisseden çocuk da olabiliyor, baskılanan çocuk da olabiliyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla o büyüdüğünde ne yapıyor? Yine aynı şekildeki ilişkileri seçiyor.
Evet.
İşte öyle bir babayı seçebiliyor veya öyle bir eşi seçiyor. Arkadaşlık ilişkilerinde de aslında toksiklikleri yaşayabiliyor. Bu genelde ilkokul, ortaokulda falan olmuyor ama lise ve üniversitede bunlar aslında karşımıza çıkmıştır.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlık ilişkileri biraz daha kolay, kopması daha kolay. Çünkü seni manipüle eden, seni kıskanan, sana üstünlük sağlayan arkadaşlıklarda bir süre sonra orada bir dur diyebiliyorsun ve kendini seçebiliyorsun.
Evet.
Ama aile ilişkilerinde ya da evlilik ilişkilerinde bu biraz daha zorluyor aslında insanları.
Evet.
Annene babana ki bizim jenerasyon olarak biraz zor hayır diyebilen bir kesimiz biz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Evet. Ve kendini seçme kelimesi çok ağır bir kelime.
Çünkü öyle büyüdük. Evet, yok. İşte büyüklerini sayacaksın, küçüklerini seveceksin, koruyacaksın.
<laughs> Evet. Evet.
Ama sen yok olacaksın. Böyle büyüdük.
Hı hı.
İşte eşin ne derse onu yapmak zorundasın. İşte çocuğun isteği önemlidir. İşte yemek saatleri, uyku saatleri çocuğa göre ayarlanır veya eşin geliş saatlerine göre ayarlanır. Hani burada kadın olarak söylüyorum ama daha sonrasında şunu söylüyorsun.
Evet.
Ya ben neredeyim bu ilişkide?
Veya neden benim isteklerim olmuyor? Niye ben manipüle ediliyorum? Gibi gibi.
Belki de. Evet.
Ve ondan sonrasında da çatışmalar çıkıyor. Ama en başında ki şimdiki gençlik biraz daha bilinçli bu konuda. Öncesinde sınırlarını koyduğunda özellikle flörtlük ilişkilerinde veya evlilik ilişkilerinde evet benim alanım bu, benim kazancım bu, benim isteklerim bu, seninkiler de bu.
Hı hı.
Ama biz birlikte ilişkiye başlıyorsak evet bunu keyifli hale getirmeliyiz.
Evet.
Eğer o ilişkide keyif, huzur, mutluluk yoksa o zaman işte toksik ilişkiye giriyor.
O zannettiğim şey ilişki değil zaten.
Aynen öyle. Çünkü terazinin ayarı kaçıyor orada.
Hı hı.
İşte mesela geçenlerde şöyle bir şey oldu. İşte eşim tatile çıkarken her zaman çok öfkelenir, çok gerilir. Biz de çocuklarla hiç ses çıkartmayız. Arkadaş bir geziye gidiyorsun. Çocukların heyecanlı, sen heyecanlısın. İşte her şey hazırlanmış falan. Adam gergin ve sinirli. Şimdi bu normal mi?
Çoğu <laughs> şeye göre normal.
Neden bu oluyor o zaman? Birisinin mutluluğundan birisi mutsuz oluyorsa o zaman orada ilişki yok zaten.
Hı hı.
Hani bir birliktelik var belki ama zorunlu bir birliktelik. O zaman onun tadı kalmaz zaten.
Evet.
Senin gittiğin tatilin de tadı kalmaz. Harcadığın paranın tadı kalmaz. Yediğin yemeğin tadı kalmaz. Dolayısıyla aslında insanların, özellikle kadınlara yine bunu söylüyorum ben, işte o çocukları yetiştiren anneler daha fazla ön plandalar. Annenin şekillendirilmesi daha farklı. Dolayısıyla çocukları eğitirken öncelikle kendilerini sevmeyi öğretmek gerekiyor.
Nedir peki sence kendini sevmek?
Kendini sevmek nedir biliyor musun? Kendi kendinle mutlu olabilmektir. Kendi kendine huzur bulabilmektir. Kendi alanında ben kimim, neden bu dünyadayım? Bir mucizesin sen sonuçta. Milyonlarca hücreden sen oluyorsun. Bu bir mucizelik.
Evet.
Dolayısıyla ben bu dünyaya niye geldim dediğinde ve kendimin ne beni ne mutlu eder sorusunun cevabını bulmaktır aslında.
Evet.
Kendine değer vermek. Ben şimdi mutlu muyum? Bu insanla mutlu muyum? Biz birlikte olmaktan mutlu muyuz?
Evet.
Değil mi? Mutlu oluyoruz ve alan yaratıyoruz.
Mesela bütün işimizi gücümüzü bıraktık. Hepimizin ayrı işleri var, <laughs> sorumlulukları var.
<laughs> Aynen öyle.
Kameramızı aldık, oturduk. Biz böyle bir yolculuğa çıkacağız dedik.
Evet, evet.
En azından heyecan duyduk. Uzun zamandır da bunu yapmak istiyorduk yazdan beri. Demek ki bugüne <laughs> kısmetmiş. Ve bunu mücadele verdik.
Ama yine de alan yaratıyoruz birbirimize, değil mi?
Bir alan yaratmaya çalıştık.
İşte diyoruz ki hadi bir yerde bir kahve içelim.
Evet.
Hadi bir yere gidelim, şurası çok güzelmiş.
Evet. Hı hı.
Birbirimize destek oluyoruz ve paylaştığımız şeyi sevdiklerimizle de paylaşınca aslında o daha büyüyor.
Evet.
Bunu yaşayabiliyorsan bir arkadaşınla, eşinle, dostunla, annenle, kardeşinle, her kimse, eşinle bu iletişimin güzelliği aslında kendini seçmek.
Hı hı. Hı hı.
Ben çok mutlu oldum, sen de mutlu ol.
Hı hı.
Bu çok kıymetli bir şey aslında bu hayatta.
Evet.
Ve biz bu yaşama, evet hayatımızı yaşayacağız, hayatımızı güzelleştireceğiz falan ama yaşamın da kalitesi çok kıymetli. Yani ilişkilerdeki o birliktelik, o frekans işte bambaşka bir yerdesindir aslında. Çok sevdiğim bir arkadaşım benim Amerika'da ama ben bunu hissedebiliyorum onu.
Hı hı.
Rüyamı görüyorum veya bir şey hissediyorum, onunla paylaşıyorum.
Evet.
Bunun illa aynı yerde yan yana olmak gibi bir şey değil bu.
Zorunda değiliz. Evet.
Tamam mı? Sevgi çok kıymetli. Yani bu dünyanın evet sevgiye çok ihtiyacı var. Koşulsuz sevgiye de çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Koşullu sevgilerde işte toksik ilişkilere gidiyor.
Aynen öyle.
Eğer senden bir menfaati varsa, senden bir şeylerden besleniyorsa, seni manipüle ediyorsa, senin kıskanıyorsa ki bu çok fazla toksik ilişkilerde. Ama ben seni çok seviyorum, kıskanıyorum ama çok seviyorum. Böyle bir şey yok.
O zaman sevgi nerede?
Yok <laughs> yani böyle bir şey yok.
<laughs> Sevginin içinde zaten böyle bir şey olmamalı.
Arkadaşın seni çok kıskanıyor. İşte senin mutluluğunu, senin aileni, evliliğini, çocuklarınla ilişkini falan kıskanıyor. Sana geliyor bir şeyler bir şeyler yapıyor ve aslında o gittiğinde sana o negatif enerjiyi bırakıyor ve sen 2 dakika sonra ya eşinle ya çocuğunla kavga ediyorsundur.
Kavga ediyorsun.
Ben bunu çok yaşamışımdır.
Evet.
Bir arkadaşım vardı. Gelir burada anlatırdı, kocasını anlatırdı, anlatırdı, işte kızını anlatırdı. Böyle yine bir psikoz takımı vardı. <laughs> Ondan sonra kadın giderdi. Biz 2 dakika sonra çocuklarımla kavga ederdik ki biz hiç kavga etmeyen insanlar.
<laughs>
Ya derdim nasıl bir enerji bırakıyor. Ve ilk Louise Hay'in eğitimlerini almaya başladığımda 2010'ların başları, onu da bir gün anlatırız.
Evet.
Olumlamalar çok kıymetli gerçekten.
Evet.
İlk dersin olumlaması şeyde, hoca bize sordu işte neden çok muzdaripsin, neden kurtulmak istiyorsun falan. Dedim ki ya benim böyle böyle bir iki arkadaşım var ve ben artık onlarla görüşmek istemiyorum ama kavga da etmek istemiyorum. Böyle su gibi ayrılmak istiyorum falan.
Nasıl kopabilirim? <laughs>
Ne oldu? Dedim ki böyle böyle. Çünkü geliyor eteğindeki bütün taşları döküyor.
Hı hı.
Mağdur edebiyatını oynuyor.
Kurban rolü.
Aynen öyle ama akşam gidiyor kocasıyla çocuklarıyla gayet iyi ve ben bütün o ağırlığıyla evimde yaşıyorum.
Yaşamak zorunda kalıyorsun.
Bunu istemiyorum. O zaman şunu yapacaksın dedi. Benim iznim olmadan benim evime, alanıma, hayatıma hiç kimse giremez diye bir olumlama yazacaksın dedi.
Hı hı.
Aa tamam dedim. Ben artık duvarlara yazdım, aynalara yazdım, işte telefon ekranlarıma yaptım. Benim iznim olmadan hiç kimse benim enerjimi alamaz, benim hayatıma giremez. Benim evimden yalnızca sevgi girer ve sevgi çıkar diye olumlamalar yazdım.
Hı, çok güzel.
Bunları çocuklara da öğrettim ve inan ertesi hafta derse gittiğimde ne oldu dedi. Dedim ki yoklar.
Ben böyle olacağımı biliyordum dedi hoca. Çünkü bunu gerçekten canı gönülden istedin. Hani olumlamalarda işte ben olumlamalarımı yapıyorum ama olmuyor dediğin nokta şu.
İstedim.
Kalpten istemek gerekiyor.
Evet.
Zihnin, kalbin ve ruhun bunu istemeli ki o enerji alanına gireceksin ve evren diyecek ki evet Hülya bunu istedi.
Bunu istiyor.
O zaman bu tarz insanlar hayatına girmeyecek. Ve gerçekten o günden sonra benim hayatıma toksik <laughs> ilişkiyle ilgili hiçbir şey girmedi.
<laughs> Ne kadar güzel.
Gerçekten ve hep bunu söylemişimdir. Her gün de söylerim. Benim evime sevgi girer ve sevgi çıkar. Bana yalnızca sevgi girer ve sevgi çıkar. Bu çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
Yani bu hayat sevgi, koşulsuz sevgi.
Evet.
Yaradan sevgisi, işte ilahi aşk diyoruz, çocuk aşkı, eş aşkı, aile aşkı diyoruz. Ama hepsinin sebebi, müsebbibi diyeyim ya da kaynağı, evet çok doğru, kalp ve sevgi.
Kaynağı. Hı hı. Evet.
Sevgi enerjisi. Dolayısıyla toksik ilişkilerden de ez cümle şunu söylemek lazım. Çabalayacaksın, emek vereceksin.
Hı hı.
Hemen kesip atmak da doğru değildir. Çünkü biz zaten bize öğretilenleri çekiyoruz hayatımızdaki insanlarda. Emek vereceksin, çabalayacaksın, anlatacaksın kendini. Nerede manipüle ediliyorsun, nerede rahatsızlık duyduğunu
Peki manipüle edildiğimizi nasıl anlarız Hülya abla?
anlarsın onu.
Mesela.
Sonra o gittikten sonra kendini böyle donmuş gibi hissedersin. Ne oluyor dersin ya, ben burada ne oluyorum şimdi, kim oluyorum dediğin sorguda manipüle edildiğini anlarsın.
Hı hı. Hı hı. Bir